Yemek için minnettarım büyük ana kraliçe.
Pirinci çok sevdiğini biliyorum. Biz Chu halkı pilavı severiz. Çin toprakları susuz. Temel gıdamız darı ve buğday. Bunları yiyince pirinç yemeği özleyeceksin. Ne yazık ki Chu sarayında yediğin enfes yemekleri kralımızın denemesi için buraya getiremiyorum. Bu mümkün değil.
Haklısınız majesteleri. Büyük ana kraliçem, fırsatını bulmuşken size sormak isterim. Majestelerinin sıradan bir kadını saraya getirdiğini biliyor muydunuz?
Sıradan bir kadını mı?
Evet. Adı Gongsun Li. Puyang'da doğmuş sıradan bir kadın. Majesteleri askerlerine onu getirmeleri için özel emir vermiş. Başlangıçta bir hain olduğunu düşünmüştüm. Bu yüzden majestelerinin onu bu kadar istediğini sandım. Ama beni şaşırtan bugün onu saraya Liko'nun getirmesi. Şu an bir grup hizmetkar onunla ilgileniyor. Bu kadın ne bir prenses ne de önemli birinin kızı. 7 devlette sayısız güzel kız var. Ben bir anlam veremiyorum. Majesteleri niçin onu saraya getirmiş olabilir?
Bozguna uğramış bir devletin kadını. Büyük Çin sarayına girme hakkı yok.
Doğru söylediniz kraliçem.
Tahta geçtikten sonra majesteleri meşguldü. Devlet işleriyle uğraşırken haremi ben idare ettim. Eğer bir sorun varsa majestelerine yansıtamam.
Tüm harem cariyeleri saraya girmeden önce sizin detaylı incelemenizden geçer. Ben, Lady Min, çeşitli kademelerdeki diğer cariyeler. Hepimiz birbirimize saygı duyar ve uyum içinde yaşarız. Ama şimdi geçmişi bilinmeyen bir kadın var. Bu sorun olursa Çin'e zarar gelebilir.
Nihayetinde majesteleri de bir erkek. Bir anlık zevk için sıradan bir kadından hoşlanıp saraya getirmesi büyük bir sürpriz sayılmaz. Sizce de öyle değil mi?
Haklısınız efendim.
Yaklaşmayın bana, uzak durun.
Lady'm.
Yaklaşmamıza izin vermiyor. Kendini öldürecek. Uzak durun dedim.
Lady Gongsun. Buna layık görülmek her kadının hayalidir. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Lady Gongsun.
Lady Gongsun.
Hekimi çağırın. Hekimi çağırın.
Efendim, size yanlış teşhis koymuş olabilir miyim?
Sorun ne?
Efendim, kabalığımı mazur görün. Ama siz bekar değildiniz sanırım.
Ne demek istiyorsun? Neyim var benim?
Efendim, bunu size söylemeden önce majestelerine bilgi vermek zorundayım. Oh, lütfen efendim.
Söyle bana. Neyim var benim?
Efendim, siz hamilesiniz.
Ne dedin?
Lee! Lee! Ben döndüm. Usta Tian.
Savaşçı Cin.
Usta Tian.
Gittiğin yer bir hayli uzaktı. Nasıl bu kadar çabuk dönebildin? Kılıç ustası Gao'yu gördün mü?
Evet gördüm. Yaptığım talimden çok şey öğrendim. Bu buluşmayı ayarladığınız için size minnettarım. Savaşçı Gao ayrıca beni devletine davet etti. Ama ben gitmek istemedim. Lee'yi arkamda bırakamazdım. <laughs> Ben gidip Lee'yi göreyim. Lee!
Savaşçı Cin.
Ne oldu?
Gongsun Li gitti.
Gitti mi? Ne demek bu?
Gongsun Li şu an Çin devletinde.
Nasıl olur? Çin kralının yakalanması için emir verdiğini biliyordu.
Evet haklısın. Bu sırrı senden saklamamı istemişti. İyileşmen için getirdiği o panzehiri Çin sarayından almıştı. Bunu da sana söylemememi istedi.
Saraydan mı? Çok güçlü bir zehir. Bunu kim tedavi edebilir?
Ben şehre gidip biraz soruşturdum. Panzehir yapan hekimler olduğunu duymuştum. Birkaç kişiyle konuştum. Bir tanesi yaşlıca bir kadın simyacı söyledi. Ben de ondan yardım istedim.
O halde bu panzehir...
Başka bir şey sorma artık. Bir an önce iyileşmene bak. Bunu sen söyledin. Kılıç tekniğinde ustalaşıp beni koruyacaktın. Kendini yorarsan nasıl iyileşirsin?
Başından beri bana yalan söyledi.
Sana gerçeği söylemeyi hiç istemedi. Düşünüyorum da yaptığı doğruydu. Belki de Çin kralıyla bir anlaşma yapmıştı. Bu mümkün. Pekala mümkün. Çünkü hayatını kurtarmak istiyordu. Anlıyor musun? Buradan giderken dedesinin ona verdiği hançeri yanına aldığını gördüm. Ve senin ona verdiğin ipek şalı. Savaşçı Cin! Cinka!
De! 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 De!
Dürüst olacağım. Ne Çin devleti, ne de Cao. Hiçbiri umurumda değil. Ben sadece seninle bir hayat kurmak, savaştan uzaklaşıp sıradan biri olmak istiyorum. Sen yaşayacaksın. Ülkemiz için yaşamak zorundasın. Sakın unutma. Her ne olursa olsun, nerede olursam olayım, kalbim yalnız sana ait olacak. Bunu asla unutma.
De!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.